Herkese merhaba. Bugün sketchbooklarımdan bahsetmek istiyorum. Eskiz defterlerimden bahsetmek istiyorum. Hayatım boyunca eskiz defterlerinde resim çizdim. Güzel veya kötülerden buldum. Bir sürü şey denedim ama şu son üçünden bahsetmek istiyorum ve bugün bu minik olandan bahsedeceğim. Çünkü çok fazla sketchbook'um var. Yani bu dolabın yarısı benim çizdiğim resimler ve defterleriyle dolu. O yüzden <laughs> sadece Talent serisinden bahsetmek istiyorum. Bence açıyı değiştireyim ve e, göstermeye başlayayım. Masamdan da belli oluyor. Masayı çok kullanıyorum. <laughs> Her ne kadar bugün silsem de üç dört kere ve silerek kullansam da bu halde. O yüzden kusura bakmayın. Öncelikle bunu Trendyol'dan aldım ve hiç şey yapmadım yani, böyle bakmadım, araştırmadım. Aa lila deyip aldım hemen. Bu kadar <laughs> küçük olacağını hiç tahmin etmemiştim. seksen sayfa var ve dokuza on dört santimetre, yaprakları da kırk gram diye hatırlıyorum. Öncelikle birazcık şeyden bahsetmek istiyorum. Hani ben internette gördüğüm gibi böyle tüm sayfaların dolu dolu inanılmaz inanılmaz sanat eserleri olarak kullanmıyorum sketchbook'ları. Çünkü sketchbook'un amacı zaten e, ilk başta eskizini yapmak. Her ne kadar öyle düşünsem de tatlı şeyler çıkardığımı düşünüyorum. İlk başta daha böyle konfor yaratmak, kendimi tanımak, yeni şeyler denemek adına kullandığımı düşünüyorum en azından bu e, sketchbook'u. Ama her sayfasını size göstermeyeceğim. Zaten çoğu sayfasını gösterdim. Reels, Shorts, her türlü sosyal medyamda, TikTok. <laughs> Ama e, ama bazılarını göstermek istemiyorum çünkü çizgi romanımın e, eskizleri, şu an yaptığım çizgi romanın eskizleri, o çizgi romanımla çizgi romanımla tanışmanızı okurken, çizgi romanımla çizgi romanımı okuduğunuz zaman ilgilenenlerin öyle tanışmasını istiyorum. Ne kadar da kirletmişim, bu beni birazcık üzüyor ama çok parmaklarımı kirleten malzemeler kullandım uzun süredir. İlk sayfada bir şey çizmek istemedim çünkü hem ilk sayfa stresi hem de böyle yapışık bitişik olduğu için Direkt e, bu sayfadan başlamak istedim. Ve burada parka gitmiştim. Parktaki palmiyeleri o yeni aldığım Italians kalemleriyle kullanmak istedim ve o zamanlar kendi konfor alanımdan çıkmaya çalışıyordum. Hiçbir zaman yapmadığım şeyleri yapmak istedim. Mesela burada da turkuaz rengini ve lila rengini kullanmaya çalışmışım ama yine de pastel tonlarında kalmış. Ben daha böyle vibrant, daha canlı için uğraşıyordum ama ben çok beğendim. Hani kalemin dokusunu kendi kağıdı, aynı markanın kalemiyle kağıdını aynı anda kullandım ve ne kadar güzel uyuştuklarını gördüm. Burada TikTok'ta bir tane ses vardı. Oh I love being a woman diye ve sanırım sekiz Mart'tı o gün. Ben de böyle bir resim çizdim. Kendi otoportremi ayna <laughs> karşısında geceleyin. Bu ödevimin tasarımıydı. Özgün baskı dersim vardı. Onun için bir tasarım yapmam gerekiyordu. İlk başta elden yapayım dedim. Ve böyle çıktı. Kolaj şeklinde çiziyorduk. Ve burada da kafede kolaj şeklinde çizdim. O zamanlar dışarıda tek başıma olmayı algılayamıyordum yani. Tek başıma sanki dolaşamazmışım. Sanki tek başıma kafede oturamazmışım gibi geliyordu. Böyle çok stresli hissediyordum. Ya stresli denemezdi yani. Çok rahat hissetmiyordum böyle tür durumlarda. Ve daha dışarıda çizmenin mükemmelliyetini kavrayamıyordum. Yine de gittim, oturdum, kafede çizdim, saatlerce çizdim ve o zamandan beri dışarıda çizmeyi seviyorum. Burada da sadece gözüme çarpan şeyleri çizdim. Kafenin bir kısmı, oturan bir insan, lamba, kolaj şeklinde. Ve böyle çizmek çok keyifli gelmişti bana. O yüzden devam ettim. Aynı kafede. Sadece gördüğüm görüntüyü dışarı, bu camın arkasındaki ışıkları çizmeyi denemiştim. Ve kolaj şeklinde devam ettim. Tramvayın yanında oturuyordum, dibinde. İşte insanlar, geçen insanlar, ev, lamba. Bu çizdiğim figür insan da bir süre sonra defterini çıkartıp resim <laughs> çizmeye başlamıştı. Çok ilginç bir andı. Burada farklı renkleri kullanmak istedim ve morla yeşili çok birbirine yakıştırıyorum. Karşı taraftaki kafeleri çizdim. Bu aynı kafe saatleri içerisinde çizildi. Yani yaklaşık olarak kaç saat oturdum orada? iki üç saat kesin oturdum ve bunları çizdim. Böyle devam ettim. Çok hoşuma gitmişti. Sonra dolaşmaya başladım. Gördüğüm insanları çizmeye başlamıştım. Birazcık marker eklemişim. Burada birisiyle karşılıklı portre çizdik. Atölye gidiyormuş. Tanımıyorum çok. Hani o gün resim çizdiğimi gördü. Dedim istersen gel karşılıklı portre çizelim falan. Çünkü burada çiziyordum. Öyle bir an yaşadık. Füzenle çizdim bunu. Pardon, sanginle çizdim.
Aynı birilerini çizmeye çalışıyorum işte. Bu arkadaşımın doğum gününü kutluyorduk arkadaşlarıyla birlikte barda. Gördüğüm şeyleri çizdim yine kolaj şeklinde. Böyle hepsi bitişik oldu. Bu da hani hepsi bitişik olmasına rağmen farklı bir gün, farklı şeyler. E, atölye öğretmenimin atölyesindeydim. <laughs> Ve kuru kafaları vardı. Ben de onları çizdim. Yine atölyeden görüntü. Bunu böyle karakter yaratmaya falan çalıştım. Burada sol elimle çizdim. Bunları ben çizmedim. Arkadaşım çizdi. Burada değişik bir şeyler çizmeye çalışıyorum. İmgesel çizmeye çalıştım ama imgeselde o zamanlar daha başarısızdım. Şu an bu konuda geliştiğimi düşünüyorum ve evde yarım kalan markerlarla bir şeyler yapmışım. Burada kendimi illüstre etmeye çalışmışım. Çok da başarılı değil. Ama bir tane kızı görmüştüm. Ve o gün gördüğüm bir kız hakkında işte bunu çizdim. Kız tamamen çok tatlı. Tanıyorum da o kızı. Parkta gördüm. Ve o gün alkollüydü ve inanılmaz herkese bağırmaya, kavga etmeye başlamıştı. Ben de böyle bir şey çizeyim dedim yani. Aynı şekilde o gün gördüğüm şeyler, köpeğim. Bu arada bu sketchbook hakkında bir şey söylemek istiyorum. Hani ben her sayfayı düzenli düzenli kullanmadım. Önce bunu çizeyim, sonra bunu çizeyim gibi olmadı. Bir gün bu sayfada çizdim, bir gün bu sayfada çizdim, bir gün gelip bu sayfada çizdim. Çok kaotik ilerledim. Burada farklı bir şehirdeyim. Kütahya'dayım, kendi evimdeyim. Öyle rutinimi çizdim yani banyo, duş, pilotla denemeler yapmışım. Bu süreçlerde e, günlük yaptığım şeyleri hani e, resim günlüğü gibi yapmaya çalışıyordum. Ve pilotla çizdim işte cilt bakımı yapmışım. Yemekten bahsetmişim gibi. Hmm, yani elim açılmamış herhalde. Burada balıkları çizesim geldi ve e, buradaki resmi göstermek istemiyorum. Sonra Talens kalemlerine geri dönmüşüm. <laughs> Akla ilk gelen şeyleri hatırlamıyorum burada ne yaptım ama o pastayla laleler çizmişim. Böyle tatlış bir şeyler çizmeye çalıştım. Çizerken güzeldi. Sonra yine video günlükleri yaptığım o tasarım dediğim tasarımını yapmıştım. Yani burada onun yaptığıma <laughs> dair bir kanıt. E, o ödevi yaptığıma dair. Günümü çizmişim. Bence çok güzel gözüküyor. Böyle iki bin on yedi on sekiz tarzlarında. Bu resmi arkadaşım çok beğendi ama bana çok çocukça geldi aslında, bilmiyorum. Sulu boya denedim. yüz kırk gram kağıt sulu boyaya göre uygun değil ama ben umursamayıp yaptım yani. Burada güneş aynaya bakıyordu, kendisine bakıyordu. Öyle bir fikir vardı, hatırlamıyorum. O da günümden bahsettim. Günüm hakkında bir kısa komiks yapmışım. Çizgi roman. Yine aynı ödev.
Değişik renklerle çizmeye çalıştım ama <laughs> birazcık etkisi farklı oldu. Kendimi de aynı şekilde öyle yaptım. Tuhaf etkisi oldu. Hepsi Talens kalemleri bunların. Bugün, bugün sırtım çok ağrıyordu. O yüzden böyle bir resim çizdim. Ve referans bulup çizdim yani aslında. Nasıl güç buldum bilmiyorum. Aynı devam ediyor. Acım hakkında. <laughs> Aynı gün. Ödev. Kelebek çizdiriyorlardı. O kelebeklerden nefret ettim resmen. O burada çizgi romanımın e, karakter tasarımlarını yapmaya çalıştım. Bu arkadaki fon akrilik. Yine tasarım. Burada başka bir şehre gitmiştik. Onu çok hızlı bir şekilde, çok e, çok hızlı bir şekilde markerla komiks hale getirmişim. Gidiyoruz işte öyle. Nişana gitmiştik. Çok kaotik çizmişim. Aslında daha e, sabırlı çizebilirmişim. Buralarda artık yani resmen abarttım. Yine karakter tasarımları, birkaç not. Bu ödev tasarımım. Bayıldığım ve şu anda nihayet bende bulunan ama hiçbir zaman çizemediğim Monstera. <laughs> Bu tasarım en sonunda ödeve onaylandı. Onu yaptım ve ödevi on-, bu tasarımla yaptım. Hatta bu resmi çok huzurlu bulmuştum. Bu nedir? Bilmiyorum. Olur öyle. Aa, burada markerları almıştım. Geçenlerde yeni marker aldım ve bu üç sketchbook'unda da üzerlerinde bir şeyler deniyordum. Bu da dışarıda e, lambayı çizmeye çalıştım. Işık kavramını markerlarla nasıl gösteririm diye anlamaya çalışıyordum. Anlamadım. Böyle. Bunları bugün çizdim. İlk başta bunu, sonra arka sayfa, en son bunu çizdim. Burada elimin açılamadığını düşünüyorum. Sonra buraya geldim. Burada az çok elim açılmaya başladı. Ee, her ne kadar öyle gözükmese de buradaki e, bulut efektini çok beğenmiştim ve en son gelip buraya çizdim. Burada elim gerçekten açıldı. Bence mükemmel bir iş çıkarttım. Fakat e, sprey vernikle verniklemem gerekiyor. Fixlemem gerekiyor. Çünkü soft pastel uçup gider. Yani birbirine böyle böyle sürte sürte yok ederler, kirletirler. Aralarına kağıt koysam da kendi toz olduğu için kendisinin yani çift taraflı o kağıda geçer pigmentlere. Bozulur diye ben her zaman fixliyorum ama fixleyince renkler bir tık daha canlılaşmış. Yine de efekti çok hoşuma gidiyor. Böyle mat dokunulabiliyor. Kazakistan'ı çizmiştim. Pinterest'ten gördüğüm şeyler doğasını çizmek istedim. Buradaki de bulut efekti çok çok hoşuma gitti. Biraz daha amatör gözüküyor nedense bunlara göre. Ama yine de çok beğendim böyle vibrant renkler.
Belirli boş sayfalar var. Onları muhtemelen doldururum. Bazen kötü günler olabiliyor yani resim çizmek <laughs> istemediği insanın. Mesela. Burada e, boyayla texture denemesi yapmaya çalıştım. Doku, doku denemesi yapmaya çalıştım. Bunları dijitale aktardım. Dijitaldeki tasarımlarıma yapabilmek için böyle bir şeyler denemiştim. Diğer sketchbook'umda da var zaten. Bunlar akrilikle yapıldı. Birbirine yapıştı sayfalar. Aa, bu burada linol e, ru, rulon vardı. Rulda böyle parçacıklar kalmış. Silemiyorum onları. Akrilikle böyle şap şap geçtim. Böyle onun dokusu çok çok hoşuma gitti. Burada hue moment. Bunlar başarısız bence texture örnekleri. Sprey, vernikle spreylendi. Bu sayfaya bayılıyorum. Bundan bir tane <laughs> daha var diğer sketchbook'umda gri olanda. otuz beş elli bir tane portre çiziyordum akrilikle ve spatula ile. Ve boya artmıştı. Ben de iki sketchbook'umu da şap şap diye yapıştırdım o kalan palete ve çok güzel oldu. Diğer sayfayı daha çok seviyorum ama bu sayfa da çok estetik. Hala karakter yaratmaya çalıştım. Deneme yapmışım burada. Ha, burada köpeğimi çizdim yağlı pastellerle. Bu bir iki aydır yağlı pastel ve soft pastel benim favorilerim oldu yani gerçekten. İlk başta kuru pastel kullanmaya başladım. Diğer sketchbook'umda daha çok örnek var. Resmen art bloktan çıkarttı beni. Ondan sonra yağlı pastel dediğimde mükemmel aşık oldum. Akrilikle de birkaç çalışma yaptım ama favorilerim gerçekten yağlı pastel ve soft pastel. Tabii bu yağlı pasteli de fixliyorum çünkü o da yağlı, o da yapışıyor, o da kirleniyor. Ve nedense renk paletini de böyle çizmek istedim. Göstermek istedim birbirleriyle e, ilişkilerini. Köpeğimi çizdim burada. Bence çok komik bir fotoğraftı ve çok güzel bir resim oldu. Fotoğraf daha da komikti. Burada yine yağlı pastelle köpeğimle beni evimin yakınındaki kafede böyle oturmuştum o gün. O da koltuğa <laughs> oturmuştu. İkimiz böyle <laughs> oturuyorduk. Çok güzel bir andı. Çizeyim dedim. Bunun fotoğrafı yok. Kafenin fotoğrafı var. Kafenin fotoğraflarından ve aklımda kaldığı kadarıyla böyle çizmeye çalıştım. Bunu ondan sonra akrilikle çizmeye çalıştım. Büyük bir kağıda, daha büyük bir kağıda. Bence o resmin başarılı değil. Onu birazcık değiştirip videosunu paylaşmak istiyorum ama bu tatlış oldu. Bunu da fixledim tabii ki. Bu sefer yağlı pastelle aynı karakterlerin son yani karar verme aşamasındaydım. Denemeler yaptım. Buradaki hiçbir şeyi beğenmedim. Sadece üçgen burnu beğendim ama bu fikir de bu sketchbook'tan çıkmamıştı. Ve Bitmemiş. Aa, cilt bakımına gitmiştim Kütahya'dayken. Hatta yeni yeni tarih ve isim yazma alışkanlığı edindim. Hani bu resim diary olarak yaptığım için tarih atıyordum. Nedense bunu yapmayı bıraktım. Çünkü başka bir şeye dönüştü. Anlatırım diğer videomda. Ama cilt bakımından çok memnun kalmıştım. Hani hissiyatı böyle çizmişim. Bu kadar. Boş sayfaları doldurur muyum? Doldurabilirim. Ama böyle çok manalı şeyler olacağını düşünmüyorum. Daha çok hani böyle denemeler gibi bir şeyler yapabilirim. Çünkü küçük bir sketchbook. Tam böyle sanki düşünceleri yazma ya da hemen anı yakalama ya da denemeler için gibi geliyor. Çünkü cep boyutu. Gerçekten bu sketchbook'la bir sürü kafeye gittim. Bu sketchbook'la gerçekten bir sürü parkta resim çizdim. Hani böyle tam çantaya atıyorsun, orada bir şeyler çiziyorsun, deniyorsun gibisinden geldi bana. Rengine aşığım ve bundan sonra Talens sketchbook'ları almaya devam ettim. Çünkü kullandığım, çok nadiren sulu boya kullandığım için bu kağıtları kaldırır, yani bu kağıtlarla daha çok çalışacağımı düşünüp aldım. Bir de böyle defter gibi olmaları çok hoşuma gitti. Çünkü yıllarca, yıllarca defter şeklinde olan sketchbook'lar aradım. Neden ve nasıl bulamadım bilmiyorum çünkü aynı kırtasiye. <laughs> Sanırım kağıtlarından dolayı hani sulu boya kaldırırım. O zamanlar sulu boya çiziyordum. Sulu boya kaldırır mı? Hayır. <laughs> Herhalde o yüzden almıyordum. Bilmiyorum. Talens sketchbooklarından memnun kaldım mı? Herhalde kaldım çünkü iki tane daha aldım üzerine. Maneskin ya da Maleskin miydi hatırlamıyorum. O tarz markalar kullan, daha profesyonel markalar kullanmak ister miyim? Tabii ki isterim. Ama sanki kağıt kağıt kullanabileceğim defterler de aramak istiyorum gibi geliyor bana. Öyle ama şunu söyleyebilirim, yani dışarıda resim çizmek istiyorsanız böyle bir şey alabilirsiniz. Ben çok memnunum. Bu sketchbook'ta çok şey değişti hayatımda. Dışarıda çizmeyi sevmeye başladım. Tek başıma olmanın yalnızlık olmadığını fark ettim. Denemelerin güzel bir şey olduklarını, elimin ısın, yani bir şey çizmeden önce elimi ısıtmam gerektiğini ve onun denemelerini yapmam gerektiğini anladım. Çok memnunum o yüzden. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iki sketchbook'um daha var. Biri bitti, diğeri bitmedi. Ee, onları da yakın bir sürede çeker ve paylaşırım. Yorumlarınızı merak ediyorum. Çünkü uzun videolar paylaşmıyorum. Daha böyle sanat, sanatçı vlogu gibi şeyler paylaşmak istiyorum. O yüzden yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdilik görüşürüz.